Evet arkadaşlar, ben Metin Tümsek, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'da küçük resim nasıl yapılır bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi burada küçük resimlerin hepsini neredeyse bu siteden yaptım. Bir önceki videomda bildiğiniz üzere gene Canva sitesine giriyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemeyenler için izleyebilir. Oradan hesap oluşturmak çok kolay. Mailinize veya Facebook'unuza giriş yapabilirsiniz. Buraya giriş yaptıktan sonra bakın, sosyal medyaya girdiğimizde YouTube küçük resmi, YouTube kanal resmi gibi, Twitter gibi binlerce çeşit bulabiliyoruz arkadaşlar. Eğer orada çıkmazsa da YouTube yazıyoruz. Buraya bakın hemen çıktı. Simgesi, video reklamı, kapanışı, her şey burada var arkadaşlar. Biz neye bakacaktık? Küçük resim. Yani bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi piksel arkadaşlar. Hemen YouTube küçük resmimize giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Şimdi neyle ilgili yapacağız? Atıyorum bu video için yapacağız. Tamam. Şöyle baktığımız zaman Canva ile ilgili daha önce bir şey var mı? Bakalım buraya. Daha önce hiç yapmış mıyız? Yapmamışız. Tamam, çok güzel. Hemen Google'a girdim. Bakın beraber yapıyoruz. A'dan Z'ye beraber yapacağız. Canva yazdım. Görsellere girdim. Evet, ben bu logoyu alacağım, koyacağım. Hemen resmi farklı kaydet diyoruz. Masa üstüne diyorum, kaydet diyorum. Kapattım. Buradan giriyorum hemen. Arka planı kaldırmam lazım ki daha güzel dursun. Remove uygulamasına giriyoruz. Bunu bilmeyenler için arka planı kolaydan kaldırmanın bir yolu arkadaşlar. Fotoğrafı yükle diyorum. Masaüstü diyorum. Canva'yı alıyorum. Aç diyorum. Bakın arka plan gitti. İndir dedim. İndi. Bu kadar basit arkadaşlar. Hemen buraya giriyorum. Yüklemeler, medya yükle, cihaz. İndirilenlere girdim. Canva'yı seçtim, aldım. <clears throat> Biraz sesim kötü, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi burada e, Canva ile ilgili YouTube kanal resmi nasıl yapılır buna bakacağız arkadaşlar. O yüzden hemen Canva'yı ortaya ekliyorum. Canva'yı biraz büyütüyorum. Ya da küçülteyim, o kadar da büyük olmasın. Canva'yı şu köşeye koydum. Canva ile YouTube küçük resmi nasıl yapılır? Ya da daha iyi bir şey yapalım. Canva ile diyelim, bunu bırakalım.
Bunu buraya taşıdık. Sonra buradan bileşenlere girdik. En son kullandıklarımız da vardı biliyorsunuz ki kendimiz de arayabiliyorduk. YouTube dedik. YouTube'un simgesini hemen aldık. Veya şunu kullanalım. <clears throat> Sesim gidiyor galiba komple. YouTube dedik. Küçük resmi dedik. Bunu da aldık. Buraya koyduk. Bunu biraz yakınlaştıralım. Bunu biraz köşeye doğru alalım. Çok kolay bir şekilde hemen iki dakikada böyle, yani çok daha fazla. Bunu biraz küçültelim. elli değil de böyle kırk sekiz olsun. Bunu da biraz kaydıralım. Aslında Canva yazmama gerek yoktu. İle deseydim o da olurmuştu. Ama neyse, yazdım artık. Tekrar silmeye üşendim şu an. Küçük resmi nasıl yapılır dedim. Sonra nasıl yapılır seçtim. C T R L A seçtim. Buradan bir efekt eklemek istiyorum ben buna. Boyutunu da yüz yapmak istiyorum. Buradan rengini de kırmızı yapmak istiyorum. Kırmızı, kırmızı sana çok yakışıyor. Kırmızı yaptık. Ama bu efekti sevmedim. Biraz bunu koyulaştıralım. Nasıl yapılır? Veya şöyle bir şey mi yapsaydık? Nasıl bir şey yapsaydık? Nasıl yapılır? Veya bunu böyle yapalım. Olmaz mı? Şöyle de açalım. Nasıl yapılır? yüz dördü de yüz yirmi yapalım. Mükemmel. Canva ile. Bunları da seçelim. Bunun da bir yazı stilini değiştirsek mi? Ne yapsak? Canva ile. Aynen aynen aynen. Mükemmel. Hızlı hızlı ben sadece göstermek amaçlı rastgele yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki şu an mükemmel bir şey yapmaya çalışmıyorum. Hemen şunu şöyle koyalım tekrar. Canva ile YouTube küçük resmi nasıl yapılır? Başka bir şey eklemeyeceğim ya. Başka bir şey evet eklememize gerek yok. Bunu yaptık. Arka plana gelelim hemen. Şuradan mesela kırmızı, siyah seçmeyeceğiz. Onun haricinde ne seçebiliriz? Ne seçebiliriz buradan? Ne seçebiliriz? Sarımsı bir şey seçelim mi? Canva ile hatta şunu şöyle alalım. Küçük resmi dedik. Bunu böyle aldık. Bunu da biraz büyütelim. Şunu da şöyle yapalım mı? Çok da değil ama biraz daha döndürelim. Şöyle Canva ile YouTube Küçük resmi şöyle çevirdim. Nasıl yapılır? Gayet anlatıcı, sade bir şey yapmış olduk. İstersek abartılı bir şeyler de yapabiliriz. İstediğiniz gibi. Daha önceki kapak fotoğraflarımın da hepsini buradan yaptım. İstediğiniz gibi fotoğraf ekleyebilir, arka plan çıkarabilir, istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu nasıl yapılırın yazısını değiştirsek güzel durur mu? Bakalım. Şuraya da ufak bir yazı ekleyelim mi? Ufak bir de yazı ekleyelim. iki dakikada kendi kapak fotoğrafınızı yapın. Yazamadım dedim. Değil mi? Bunu tabii ki bu kadar büyük olmayacak. Çünkü bu yirmi sekiz desek güzel. Seçtim. Bunun da uyumlu olsun. Bunun da şeyini yapalım. Şunu hatta biraz daha taşısam. Şöyle. Nasıl? Bence gayet güzel. Kolay bir şey gösterdim arkadaşlar. Kolay bir şekilde mantığınızı anlamanız için. Yazıların stillerini buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Arka planı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buraya herhangi bir video da ekleyebilirsiniz. Onu da hemen ufak bir tane göstereyim. Hemen şuradan YouTube küçük resme girelim tekrar. Yeni bir resim aç diyelim. Bunu bitmişken şöyle göstereyim. İndir dedik. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi piksel. Hiç oynama yapmıyorum. İndir dedim. Yaklaşık yine beş veya on saniye içerisinde indi. Ücret ödemedim. Gayet de güzel oldu. Arkaya atıyorum şöyle bir şey ekledim. Bakın şimdi sarıya geldik. Sarının şeffaflığını düşürdük. Bunu geldik. Konumlandırmadan önce seni bir şuraya bir yapıştıralım. Konumlandır dedik. Geriye, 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 geriye. Daha da geriye gitmiyor musun? Gideydin iyiydi. Ama arka plan var ya burada. Arka planı görmedi şu an. Çünkü arka plan dediğimiz en arkada kalıyor. O yüzden ne yapacağız? Hemen şuradan bileşenler dedim. Geri geldim. Bakın bu da e, bir intro gibi olacak böyle şimdi. Hemen şuradan dikdörtgen bir şekil seçelim. Şuna renk verelim. Bu sarı olsun. Tamamen sarımsı bir şey olsun. Sarımsı bir şey olsun. Sarı sarı. Her yerini kaplasın. Hiçbir şey gözükmesin. Şeffaflık ayarını da bayağı şöyle bir düşürdüm. Konumlandırmama gerek bile kalmadı. Var. Neden olmasın? Geriye, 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 geriye dedim. Oynat dedim.
Alın size bir kapak fotoğrafı ama hareketli. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bence çok da güzel oldu. Bunu sevmedim. Değiştirebilir miyim? Tabii ki değiştirebilirim. Neden olmasın? Buradan hemen gene videolara gidiyorum. Kendimiz de bir video ekleyebiliyoruz buraya. Bakın bunları izleyebilirim. Nedir, ne değildir, arka plandır, gökyüzüdür. Arama da yapabilirim. Buradan neyle ilgili, doğayla ilgili, caddeyle ilgili istediğim şeyi koyabilirim. Böyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Bu altı saniyelik bir şeymiş. Bakın. Bence gayet de güzel bir şey oldu. Bunu da indireyim ya, lazım olur. M P dört programında mı indirmek istiyorsun diyor. GIF olarak mı, JPEG olarak mı? M P dört dedik. İndir. Yani önerilenleri genelde bozmayın çünkü tam sizlik şeyler öneriliyor. Bu arada oğluşuma da bir kanal açtım. Çocuk Dünyası adı altında Poyraz Tümsek. Buraya da abone olabilirsiniz. Daha birkaç gün oldu açalı. Buraya da sık sık video yüklemeye uğraşacağım. Bunun da kapak fotoğraflarını, çalışmalarını gene Canva'da yapıyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka öğrenmek istediğiniz şeyler olursa yorum kısmına yazarsanız muhakkak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.